Bugünkü konumuz Cadillac Escalade. Cadillac Escalade pek yakinen tanıdığınız bir model değildir tahmin ediyorum. Çünkü Türkiye'de resmi olarak satışı yok. Kuzey Amerika'da, Meksika'da, Rusya'da ve Orta Doğu'da satılıyor. Yani sağımızda solumuzda aslında satıldığı pazarlar var Cadillac Escalade'in. Ama Türkiye Avrupa regülasyonlarına göre otomobiller aldığı için, satabildiği için Türkiye'de Cadillac Escalade Avrupa'da satılmadığından Türkiye'de de satılmıyor. Buna rağmen sağda solda görmüş olabilirsiniz tabii Cadillac Escalade'i. İstanbul'da örneğin bol miktarda var Cadillac Escalade'ler. Onlar da grey markette gelenler ya da yabancılar tarafından ülkeye sokulan otomobiller. Biraz uzak olduğumuz için tabii birazcık Escalade'in nereden geldiğini, nereye gittiğini de anlatmak iyi olabilir. Escalade'in hikayesi aslında 1998'de Lincoln'ün, yani GM'in en önemli rakibi olan Ford'un lüks markası Lincoln'ün Navigator modelini çıkarmasıyla başlıyor. Navigator'da eminim hatırlayanlarınız çok olacaktır. Navigator önemli bir başarı elde ediyor ve buna karşılık da hemen Cadillac'la bir atak yapmak istiyor GM yetkilileri. Bu atağı o kadar hızlı ve o kadar öne çekilmiş halde yapıyorlar ki karar çıktıktan 10 ay sonra Escalade piyasaya sunulmuş oluyor. 10 ayda bir otomobilin geliştirilmesi imkansızdır ki Escalade için de bu farklı değil. 99 model yılına ait olan ilk nesil Escalade aslında GMC Yukon Denali versiyonunun sadece logoları Cadillac'la değiştirilmiş bir versiyonu. Birkaç tane daha lüks donanım eklenmiş, bazı kaplamaları değiştirilmiş vesaire ama jantlarına kadar aynı otomobillerden bahsediyoruz tüm yürüyen aksamıyla birlikte. Tabii ki tüketici bunu tam olarak prim vermiyor. Sonuç olarak sadece 2 yıl üretiliyor ilk nesil Escalade ve 2001'de bir ara veriliyor ki yeni bir model tanıtılsın. 2001'de aslında GM'in diğer merdiven şasili büyük SUV'ları ki Escalade de bunlara dahildir. Diğer SUV'lar piyasaya sunuluyor. GMC Yukon'un yeni nesli geliyor mesela ya da Chevrolet Tahoe'nin yeni nesli geliyor ama Escalade biraz daha bekliyor. 2002'de ikinci nesil Escalade piyasaya sunuluyor. O zaman formül tutturulmuş oluyor. Sonuçta 2014'ten bu yana bestseller satıldığı özellikle Kuzey Amerika pazarında Escalade ve o açıdan baktığınızda da GM turnayı gözünden vurmuş diyebiliriz. Yeni nesille birlikte neler var peki? Tabii ki ondan bahsetmek lazım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz yeni neslin enteresan versiyonlarından bir tanesi sport donanımıyla artık gelecek Escalade. Yani sadece kromlarla değil, bazı siyah detaylara da sahip olacak. Biraz daha sade belki, biraz daha vahşi belki bazılarına göre. 22 inçlik jantlar standart olarak sunuluyor yeni nesil Escalade'de. Ne kadar iri olduğunu belki anlamışsınızdır buradan. Görüntüdeki, ekrandaki aracın 22 inçlik jantları hiç de belli etmemesinden. Hemen bahsedeyim size boyutlarından tabii ki.
İki tane şasi uzunluğu var Escalade'in. Kısa şasilisi 5 metre 38 santim boya ve 3 metre 7 santimlik aks mesafesine sahip. Yani Escalade'i iri ya da daha iri olarak satın almanız mümkün oluyor. Uzun şasili versiyonsa 5 metre 76 santim, yani neredeyse 6 metre boya sahip ve 3 metre 40 santimlik aks mesafesi var aracın. 2,5 tondan başlıyor Cadillac Escalade'lerin ağırlıkları. Bu kadar iri merdiven şasili bir aracın tabii daha hafif olması beklenemez. Ve bu haliyle baktığınızda da her şey için bol bol yeri olduğunu söyleyebiliriz. Bagajdan başlayayım mesela. Neler var orada? Eğer iki sıra koltukla kullanırsanız kısa şasili versiyonun bagaj hacmi 2065 litre mesela. 3 sıra koltukla kullanırsanız 722 litre gibi mütevazi bir değere geriliyor bagaj hacmi. ESV olarak adlandırılan uzun şasili versiyonda ise 3 sıra koltukla bile 1175 litrelik bagaj hacmi sunumda oluyor. Yani anlayacağınız bu büyük boyutların bir nedeni var. Satıldığı pazarların da sınırlı olmasının bir nedeni var. Avrupa'da böyle iri bir aracın çok da evindeymiş gibi hissetmesi mümkün olmayacaktır. Peki iç mekanında neler var? Aslına bakarsanız Escalade'in en önemli gelişimi iç mekanında yaşanmış diyebiliriz. Şu anda görüntüdeki bir önceki nesle ait bir Escalade, yani şu anda aslında piyasada olan, satışta olan Escalade'e ait bir görüntü, iç mekan görüntüsü. Direksiyonun sol tarafındaki o kalın kolu görüyorsunuz. O mesela vites kolu. Yani birkaç tane dijital ekranda modernleştirilmeye çalışılmış ama aslında hiç de öyle modernlik akan bir kokpit değil. Ama bu kokpit artık tabii ki rekabette geride kalmaya başladı diğer rakiplerinin karşısında ve GM de pazar liderliğini kaptırmak istemediği için kesenin ağzını açmış. Nasıl açmış diye diyecek olursanız Escalade'in iç mekanında şu an gördüğünüz kokpitte 38 inçlik kavisli bir OLED ekran bulunuyor. Evet, 38 inç. 4K televizyonlardan daha yüksek çözünürlüğü varmış bu ekranın. Ama tabii ki rakamlardan yola çıkarak abartıyı hemen özümsememek gerekiyor. Bu 38 inçlik ekran tek bir parçadan oluşmuyor tabii ki. 14.2 inçlik bir gösterge ekranı. Bunların tamamı kavisli ekranlar. OLED ekranlar aynı zamanda. 16.9 inçlik bir multimedya ekranı ve 7.2 inçlik de bir bilgi ekranı, direksiyonun sol tarafında kalacak olan ya da gösterge tablosu sol tarafında kalan bir bilgi ekranı geliyor. Toplamı 38 inçlik ekranlar oluyormuş. OLED ekranlarda enteresan tabii ki, pahalı bir teknoloji, kavisli OLED ekranlar. Herhalde tahmin ediyorsunuzdur bunu. Bunun dışında bunun adı yetmiyor tabii ki. Gördüğünüz bu bütün lüks malzemeler vesaireler vesaireler, bunlar yeterli olmayacaktır. Arka kısım için de mesela 12.6 inçlik iki tane ekran daha satın alabiliyorsunuz. Ve bu ekranlara HDMI üzerinden mesela PlayStation bağlamak mümkün olabiliyor. Arka koltuktakiler orada kendileri eğlenebiliyorlar. Güzel tabii ki bu tarz donanımlar böyle lüks bir araçta olması gereken donanımlardır herhalde. Aracın iriliğinden bahsettim size. Bu irilik nedeniyle bazen sıkıntılar yaşanabiliyormuş Escalade'in iç mekanında. Arka taraftakilerin sesini ön taraftakilere ulaştıramaması gibi.
Bu nedenle de arka koltukların üzerindeki mikrofonlar yardımıyla arka koltuklarındakilerin sesi alınıp ses sistemi yardımıyla öndekilere iletilebiliyor. Ses sisteminden de bahsetmek lazım herhalde. AKG imzalı bir ses sistemi, herhalde bilinen bir markadır. Ben çok emin değilim bu konuda. 36 adete kadar varan hoparlörlerle donatılabiliyorsunuz AKG ses sistemiyle. Standart halinde bile Escalade'in 19 tane hoparlör ve bir tane subwoofer bulunuyor. Yani ses sistemine önem veriyorsanız Escalade sizin için biçilmiş kaftan olabilir. Peki yürüyen aksam, sürüş, oralarda neler var? Yepyeni bir altyapı üzerinde yükseliyor Escalade. Bu altyapıyla birlikte aslında bu hacim avantajlarını da elde etmiş yeni merdiven şasisiyle birlikte. Arkada bağımsız aksı var ve havalı süspansiyonla da satın alınabiliyor Escalade. Motorlar önemli tabii böyle iri bir araç için. 6.2 litrelik V8 motor, 420 beygir güç, 623 Nm tork üretiyor. 10 vitesli otomatik şanzımanla birlikte sunuluyor bu motor. Beklersiniz zaten herhalde Escalade'den böyle bir V8 motora sahip olmasını. Ama çok önemli bir yenilik var. Eğer Grey Market'ten satın alıma meraklıysanız ve Escalade'i öyle veya böyle bir ara gözünüze kestirdiyseniz belki oturmanız iyi olabilir. Büyük bir şoka hazır olun. 20 yıllık tarihinde ilk defa Escalade bir dizel motora kavuşacak. 3 litrelik 6 silindirli bir dizel motor, 277 beygir güç, 623 Nm tork üretiyor. Yine 10 vitesli otomatik şanzımanla birlikte gelecek. Bu versiyonlar arkadan çekiş, standart olarak arkadan çekişle gelecek. İsteğe bağlı olarak da 4 tekerlekten çekişle birlikte alınabilecek. Hatta isterseniz arkada limitli kaydırmalı bir diferansiyel kilidiyle satın alabileceksiniz bu aracı. Genel olarak tabii dinamik sürüşle ilgili şeyler değil bunlar. Biraz daha offroad kabiliyetini artırmak amacıyla herhalde kullanılıyordur. Çünkü yani daha doğrusu Escalade'le bilmiyorum çok da fazla offroad'a giren de olmuyordur. Genelde geniş bulvarlarda herhalde geziyordur insanlar bu tür bir araçta. Super Cruise adı verilen bir yarı otonom sürüş sistemine de sahip olabilecek Escalade. Belki bundan da biraz bahsetmek lazım. LiDAR Map datası kullanıyor bu sistem, yani çok yüksek çözünürlüklü bir haritalandırma sistemi, lazerle yapılmış, elde edilmiş bir haritalandırma sistemi kullanıyor. Yüksek kesinlikli GPS sistemi kullanılıyor ve pek çok kamera ve sensörle birlikte işlev görüyor. Sistem aslına bakarsanız bugün bildiğiniz yarı otonom sürüş ya da otonom hazırlık sistemlerinden bir tanesi. Genel olarak yapabildiği kısa süreli olarak ya da sınırlı sürelerle sürücünün ellerini direksiyondan çekebilmesini sağlamak ve bu sırada da şeridi ortalayarak takip etmek ve tabii ki öndeki araca göre de hızını ayarlayabilmek, ama bilinenlerden ya da en azından şu anda piyasada olan çoğu sistemden farklı olarak otomatik olarak şerit de değiştirebiliyor. Sürücünün verdiği sinyal talimatını uygun anda gerçekleştirebiliyor sistem kendi kendisine, yani otonomda bir adım daha atlamış bir yazılımdan bahsediyoruz diyebiliriz sanırım bu sistem için.
Escalade yıl sonuna doğru satışa sunulacak. En azından ilk yapılan planlar bu yöndeydi. Bu içinde bulunduğumuz pandemik durumlar bunu nasıl değiştirir bilmiyorum. Onu da göreceğiz herhalde zaman içerisinde. Tabii ki Türkiye'de satışa sunulmayacak yine her zaman olduğu gibi. Ama Grey Market'ten alışveriş yapmayı seviyorsanız tabii ki siz de edinebilirsiniz yeni Escalade'i ve kavisli OLED ekranlı iç mekanlı. Sanırım Escalade ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Bir sonraki testte, karşılaştırmada ya da her neyse onda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Sağlıklı kalın, sağlıkla kalın. Bu işler bittikten sonra tekrar görüşmek üzere.